Biz kantin desteği projesini çok önemsiyoruz. Neden önemsediğimizi ben bir anlatayım size. Bizden önce şöyle bir uygulama yapılıyormuş. Bir sınıfta iki tane öğrenci var. Bu çocuğumuzu çağırıyorlar. Ayrıca bir sandviç veriyorlar ve bu artık ikinci günden itibaren o sınıfta bir zorbalanma riski altında olan çocuk anlamına geliyor. Kantinciler odamızla sizlerle birlikte öğrencimize onu kartla verdiğimizde gidiyor, aynı sıraya giriyor, aynı malzemeyi tüketiyor ve hiçbir şekilde ayrışmıyor. Dolayısıyla hem Tuzla Belediyesi daha çok öğrenciye dokunabiliyor hem de öğrenci zorbalanmadan, bir baskı altında kendini hissetmeden, rencide olmadan, ayrı bir ortamda sanki o daha kötü bir pozisyondaymış duygusunu hissetmeden birlikte bir duygu yönetiyor.
Rencide olmuyor.
Biz şimdi bu projeyi geliştireceğiz. Hedefimiz belediye olarak 2000 öğrencimize çıkartmak. Böylelikle ailelerden de bu yükü bir hatta ikinci senenin sonunda belki de 10.000, 5.000 öğrencimize bunu sağlıyor olabileceğiz.
Yükselir. Yükselir.
Ve rakam gerçekten çok yüksek bir noktaya çıkmış olacak. Bu konuda da sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çünkü sayenizde hem menü fiyatlarında indirim yapmış olduk, hem de bu projeye katkı sunarak, içselleştirerek bizlerin yanında oldunuz, Tuzlalıların yanında oldunuz. Dolayısıyla çok teşekkür ediyoruz.